Şimdi Günhan Sinar'a soracağız. Kendisi Servis Araçları Esnaf Odası Başkanı. Hemen ben önlemleri kendisine sormak istiyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Önlemlerimiz, birinci önlemimiz tabii ilkokul, anaokul ve ortaokul öğrencilerimiz için rehber personelimiz. Olmazsa olmaz bu araçlarda mutlaka rehber personellerimiz bulunmalı. Rehber personellerimiz öğrencimizi işte içeriye oturtuyor, çantasını alıyor, emniyet kemerini takıyor. Mutlaka emniyet kemeri takılmalı. Araçlarımızın içindeki camlar sabit, açılmıyor. Çocuklar dışarıya işte ellerini kollarını çıkartmasın diye. Bir acil çıkışımız var, otomatik kapımız var. Bunlar araçlardaki önlemler, arkada okul taşıtı yazımız, dur levhamız. Bunlar araçlarda aldığımız önlemler. Rehber personellerimiz ve şoförlerimiz, araç şoförlerimiz hem Milli Eğitim hem Büyükşehir Belediyesi'nin de eğitiminden geçiyor. Bunlar önemli önlemler.
Rehber personellerinin mutlaka çocuğu içeri alması gerekiyor ve her koltukta emniyet kemeri var. Camlar açık değil, açılamıyor.
Sabit.
Hepsi bunlar önlemlerimiz, içerideki önlemlerimiz.
Tabii tabii.
Peki dışarıdaki önlemler neler?
İçerideki önlemler. Şimdi önemli dışarıdaki önlemler şu. Bir kere korsan araçlar var. Çok bunlar güvensiz araçlar. Buradaki korsan araçlara velilerimizin kesinlikle öğrencilerini vermemeleri lazım. Çünkü bu korsan araçların şoförlerini ve rehber personellerini Büyükşehir Belediyesi Milli Eğitim denetleyemiyor. Çünkü kim oldukları belli değil. Bakın İstanbul'da 34 LAA 001 LZZ 999 kombinasyonlu plaka serisi içinde ancak okul ve personel taşımacılığı yapılabilir. Bu plakanın, yani bu seri L serisi plakanın dışındaki öğrenci taşımacılığı yapabilir.
Sadece personel ve öğrenci.
Bunun dışındaki araçlar korsan araçlardır, güvensiz araçlardır. Bunların öğrencileri, bunlara verilen öğrencilerin şoförleri ve rehber personelleri kesinlikle denetlenemez. İstanbul halkı buna dikkat etsin.
Hemen şunu da sormak istiyorum. Şoförler için önlem var mıdır? Mesela belli bir hız sınırı var mı? Bu merak konusuydu.
Şimdi Karayolu Trafik Yönetmeliği'nin öngördüğü hız sınırları var araçlar için. O hız sınırları bizim araçlarımız için de geçerli. Ama bakın bizim şoförlerimiz çok önemli eğitimlerden geçiyorlar. İşte sağlık raporu, psikoteknik, alkol ve uyuşturucu muayenesi, sabıka kaydı, özel eğitimler, bunlarla eğitiliyorlar ve dolayısıyla bu işi yapmak için yeterli ve eğitimden geçmiş insanlar.
Çok dışarıda da çok risk var tabii. Şöyle veliler korkuyorlar. Her servise bindirmek istemiyorlar çocuklarını ve şoförle kontak halinde kalmaları lazım, iletişim halinde kalmaları lazım. Bunlar hakkında neler dersiniz?
Tabii ki şoförlerimiz zaten öğrenci velilerimizle yıl içinde sürekli irtibat halindeler. Yani işte çocuğu alırken, bırakırken her türlü aralarındaki konuşulması gereken konuda irtibat halinde oluyorlar. Mutlaka velilerimiz de kendi servis şoförlerini tanısınlar, kim olduğuna baksınlar, öğrencilerini öyle bindirsinler.
Kaza durumunda peki yasal süreç nasıl işliyor?
Allah korusun. Tabii ki hiçbir kaza olmasını istemeyiz ama her aracımızda kasko, sigorta, yani biraz önce söylediğim gibi karayolu trafik yönetmeliğinin öngördüğü her önlem var. Biz tabii hiçbir kaza olmamasından yanayız. Ama tabii trafik bu, her şey olabilir. Ama inşallah bu eğitim öğretim yılını kazası belası atlatırız diye düşünüyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Evet, Günhan Sinar yayın konuğumuzdu. Bize öğrenciler için servis önlemlerini aktardı diyelim. Size